Bisiklet deneyim turlarımız hafta içi ve hafta sonu olmak üzere farklı şekillerde yapıyoruz. Hafta içi iş çıkışı saatlerinde genellikle sahil kenarları veya geniş park alanlarında yaptığımız bisiklet deneyim turlarımıza bisikletle akşam sefası şeklinde gerçekleştiriyoruz. Böylece günlük iş stresinizi üzerinizden atmanızı, çocuklarınızla beraber ailece keyifli zaman geçirirken televizyon, internet gibi boşa zaman harcanmamasını hedefliyoruz. Hafta içi akşam yaptığımız bisiklet deneyim turlarımız ortalama 1-2 saatlik kısa etaplardır. Hafta sonu yaptığımız bisiklet deneyim turlarımızı biraz daha uzun zamana yayarak ortalama 2-3 saatlik etaplarda gerçekleştiriyoruz. Bisiklet turumuz esnasında sıkça molalar veriyoruz ve turumuzu genellikle bir kafede sonlandırarak bisiklet, doğa, insan konuları etrafında sohbet ediyoruz. Bisiklet rehberlerimiz yol boyunca trafiği düzenliyor, güvenlik ve teknik hizmet sağlıyor. Bisiklet deneyim turlarımız sınırlı sayıda katılımcıyla yapılmaktadır. Bisiklet deneyim turlarımıza katılmak için önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Arkadaşlarınızla grup halinde bisiklet turu isterseniz sizin taleplerinize göre istediğiniz gün ve saatlerde grubunuza özel tur yapabiliriz.